Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin bebeklerinin cinsiyeti belli oldu. Meslektaşı Kadir Doğulu ile 2016 yılında dünya evine giren Neslihan Atagül geçtiğimiz ay hamile olduğunu duyurmuştu. Şimdilerde 3 aylık hamile olan Neslihan Atagül'ün bebeğinin cinsiyeti belli oldu. Aşklarının ilk başladığı zamanlardan bu yana magazin kulislerinin en çok konuştuğu çiftlerden olmayı başaran Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül'den son olarak bebek müjdesi gelmişti. Sosyal medya hesabından hamile olduğunu duyuran Atagül, bir süre daha bu mutluluğumuzu mahrem tutmak isterdik. Hakkımızda buydu açıkçası. Velhasıl kelam biz mutluyuz, memnunuz ve iyiyiz ifadelerini kullanmıştı. Kendisi gibi oyuncu olan Kadir Doğulu ile ilk çocuklarını kucaklarına almaya hazırlanan Neslihan Atagül şu sıralar ailesiyle tatil yapıyor. 3 aylık hamile olan Atagül geçtiğimiz saatlerde Kuşadası'nda bir plajda görüntülendi. Göbeği hafiften belli olan ünlü oyuncunun sahil pozlarına beğeni yağarken ünlü çiftin bebeğinin cinsiyeti de belli oldu. Aramızda kalmasının haberine göre Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül çiftinin bir kızı olacak. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.